Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Project Breach ikinin dördüncü bölümünü yapıyoruz. Bu, bugün çok profesyonel bir SWAT takımı olarak ilerleyeceğiz. Görevin sonlarına doğru. İşte şu anda bir tane arkadaşım var. Bu arada bodycam mod açtım işte. İşte falan filan öyle. İşte şimdi giriyor, giriyoruz apartmana doğru. İşte şimdi, şimdi, şimdi birazdan aynen. Şimdi Riot ışığı alayım. Breach derim, hadi güzel. Be alright. Be alright. Dun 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 dun. Arkadaşlar, kameram birazcık şey, çünkü ben kötü bir, çünkü ben birazcık body bodycam açtım, vücut kamerası. Ondan birazcık ekran bakın böyle donuyor, ay donuyor diyorum pardon. Şey oluyor. O yüzden lütfen ee, bir şey, yani lütfen kusura bakmayın, ben bodycam'i seviyorum birazcık. Evet arkadaşlar, şimdi giriyoruz. Bu arada ben nedense konuşmayı unutuyorum. Birazcık sessiz kalıyorum, neyse. Eller yukarı lan. Allah. Abi abi yardım et. Camili. Hadi. Hadi koş koş abi koş. Vur vur vur. Vur vur. Vursana. La vursana kardeş. Evet arkadaşlar, sana giriyor. Allah belanı, kalkanım kırıldı, ne yapacağım?
Lan. Compromise, compromise. Beyler giriyoruz, gel gel. Gel sen, gel. Gel ha. Compromise, compromise, giriyoruz. Gir, işte giriyoruz. İçeri ihlal. Polis, eller kırın. Lan dur. Hı hı. Lütfen bekleme. Yasak. Koordinatlar burası anlaşıldı. Hadi arkadaşlar giriyoruz. Aman. Kapıyı kırana kadar ben de. Heh. Ya arkadaşlar buldum oğlum oğlum geç. Tamam. Right. Don't know. Don't don't know. Şimdi takip ettiysem gel oğlum. Gelsene. Kardeşim. Bak be. Şşt. Ay ay ay.
Al. Please, burada. And okay. Abi yardım et. Arkadaşlar şimdi ilerliyoruz görevin bitişine, yani tamamlamam doğru yani. Ee, yani biz arkadaşlar capture'lim. Arkadaşlar senin ben. Tamamdır. Suspect insurance. Evet, burada kişi yok. Takip et. Bak be. Bak. Aynen gel dedim. <clears throat> Allah Allah Allah. Aha, eksi. Lan oğlum oğlum. Ha sen ne yaptın? Hı. Gel. Gidelim. Takip et. Ta Oo, hadi gidelim. Evet arkadaşlar şu anda giriyoruz. Hmm. Hadi gel sana. Burada. Tamam, o zaman tekmeleyebilirim. Bum bum. Allah be. Allah. Allah belanı. Lan. Gel kanki gel. Kanki gelir misin artık? Hadi gel gel lan, çıkacağım resmen. Oyundan hadi. Alo alo. Alo. Hadi sana. Gelsene.
Kan gelir misin artık? Ya oğlum. Ha şöyle bir gel. Ha, teşekkürler. Hadi gidelim. Dun dun tik. Evet, ar- evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Ve onlardan intikam almaya gidiyoruz tabii ki de. Lan sen beni öldürdün lan. Allah adam almış. Senin ben. <clears throat> Abi yardım. <laughs> Yine geldim. Hayır, hayır. Gel. Hayır gel. Gel. Senin ben görevdim. Neyse arkadaşlar, en azından şey yaptık. Şimdi olmuyor. Arkadaşlar ne yapabilirim? Bu, bu kadar parayla. Hı. Neyse. Evet arkadaşlar, bölümümüzün sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz.